Merhaba ve bugünkü sohbetimize hoş geldiniz. Bugün elimizde Risale-i Nur Külliyatı'ndan gerçekten çarpıcı bir metin var. İkinci Söz.
Evet, oldukça katmanlı bir metin.
Aynen. Ve bugün odaklanacağımız konu şu. İnanç, yani iman ve inançsızlık, yani küfür. Bunlar sadece böyle teorik duruşlar mı? Yoksa bizim dünyayı algılayışımızı, hatta yani tüm varoluş tecrübemizi baştan aşağı değiştiren temel etkenler mi?
Hı hı. Metin tam da bu sorunun üzerine gidiyor aslında.
İşte bu metnin sunduğu çok ilginç bir temsili hikaye var, bir alegori. Bunun üzerinden imanın getirdiği o iç huzuru, anlamı ve inançsızlığın yol açtığı içsel karanlık arasındaki o keskin zıtlığı biraz deşmeye çalışacağız.
Evet, temel amaç bu karşıtlığı görmek.
Amacımız da aslında sizin için, yani dinleyicilerimiz için bu metindeki ana fikirleri biraz damıtmak, üzerinde düşünebileceğiniz bazı noktaları aydınlatmak.
Evet, kaynağımız dediğin gibi Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatındaki ikinci söz. Metnin özü de imanın bireyin gerçeklik algısını nasıl kökten dönüştürdüğüne dair güçlü bir iddia ortaya koyuyor. Yani sadece soyut bir kabul değil iman.
Evet, sadece inanıyorum demek değil yani.
Aynen. Dünyayı deneyimleme biçimimizi aktif olarak şekillendiren bir güç olarak sunuluyor. Hatta metnin hemen başında Bakara suresinden bir alıntı var bilirsiniz. O takva sahipleri öyle kimselerdir ki gayba iman ederler. Bu bile aslında çerçeveyi çiziyor. İnanç, fiziksel duyuların ötesindeki bir gerçekliğe yönelmek, onu kabul etmek demek bir bakıma.
O zaman lafı çok uzatmadan doğrudan metnin kalbine, o temsili hikayeye geçelim mi? Bize iki yolcudan bahsediyor.
Evet, iki farklı karakter.
İkisi de hem biraz keyif almak hem de belki biraz ticaret yapmak için bir seyahate çıkıyorlar. Ama ilginç bir şekilde yolları ayrılıyor. Biri metnin tabiriyle hodbin, yani ben merkezci, hep kendi çıkarını düşünen biri ve biraz da şanssız bir yola sapıyor.
Hı hı.
Diğeri ise hüdabin, yani Yaradan'ı bilen, ona yönelen, daha böyle bahtiyar bir rotayı tercih ediyor sanki. Şimdi ilk olarak şu hodbin dediğimiz kendine odaklı yolcunun dünyasına bir bakalım isterseniz. Metin onun iç dünyasını nasıl anlatıyor? Hodgam diyor, yani yine bencil. Hodendiş, sürekli kendi dertleri, kendi çıkarları kafasında. Ve en önemlisi bedbin, yani kötümser.
Evet, karamsar bir bakış açısı.
Sanki bu kötümserliğinin bir yansıması gibi kendini çok kasvetli bir yerde buluyor. Baktığı her yerde böyle aciz, çaresiz insanlar zorbaların elinde inliyorlar, sürekli bir yıkım, bir tahribat manzarası görüyor. Nereye gitse orası ona hüzün ve acı veriyor.
Öyle ki bütün memleket, koca bir ülke adeta dev bir yas evine dönüşmüş onun gözünde. Metnin deyişiyle bir matemhane-i umumi.
Korkunç bir tablo gerçekten.
Ve bu iç karartıcı atmosferden kaçmak için bulduğu tek yol da sarhoşluk. Çünkü etrafındaki herkes ona ya düşman ya da yabancı gibi geliyor. Üstüne üstlük ortalıkta böyle ürkütücü cenazeler, umutsuzca ağlayan yetimler falan görüyor. Bütün bu tablo onun vicdanını sürekli bir azap içinde bırakıyor.
Aslında metin bu portreyi çizerken sadece bir karakteri anlatmıyor, değil mi? Daha geniş bir zihniyeti temsil ediyor.
Evet, tam olarak öyle.
Dalmış kişiyi, yani fasık, gafil olanı temsil ediyor. Ve onun bu karanlık dünya görüşü tamamen kendi içsel durumundan kaynaklanıyor. Yani inançsızlığından veya gafletinden.
Yani dışarıdaki gerçeklikten çok içerideki durum belirliyor algıyı.
Kesinlikle. Dünya onun için gerçekten de herkesin yas tuttuğu büyük bir matemhane. Tüm canlılar sürekli bir ayrılık ve yok oluş, metindeki ifadeyle firak ve zeval tokadını yiyip ağlayan kimsesiz yetimler gibi. İnsanlar ve hayvanlar ecelin pençesinde parçalanmayı bekleyen başıboş varlıklar adeta.
Hatta cansız varlıklar bile farklı değil mi?
Evet, hatta dağlar, denizler gibi o heybetli doğal unsurlar bile onun gözünde ruhsuz, ürkütücü cenazelerden başka bir şey değil. Metnin altını çizdiği nokta şu: bu algı dış dünyanın nesnel gerçekliğinden çok küfrün ve dalaletin, yani inançsızlık ve yoldan çıkmışlığın zihinde ürettiği o elem verici, ezici, dehşet saçan vehimlerden, yani kuruntulardan doğuyor. Bu kuruntular onu manevi bir cehennemin içine hapsediyor gibi.
Bu gerçekten çok kasvetli bir tablo. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım o zaman. Rotamızı ikinci adama, yani Hüdabin olana çevirelim. Onun deneyimi nasıl farklılaşıyor?
Tamamen, yani %180 derece zıt bir deneyim söz konusu. Onun içsel durumu şöyle tarif ediliyor. Hüdabin, yani Allah'ı bilen, hüdaperest, ona tapan, hakkı endiş, hakikati, doğruyu düşünen ve güzel ahlaklı biri. Bu içsel aydınlık hali onun dış dünyayı algılayışını da tamamen değiştiriyor.
Nasıl bir dünya görüyor peki?
Girdiği memleket ilk adamın gördüğünün tam tersi. Her tarafta genel bir şenlik havası var. Bir coşku, bir neşe hakim. Her yer sanki birer zikir meclisi, yani metindeki tabirle zikirhane. İnsanlar düşman değil, tam tersi dost ve akraba gibi görünüyor. Tüm memlekette sanki bir kutlama var. Yaşasınlar, teşekkürler gibi nidalarla yankılanan genel bir terisat şenliği algılıyor. Hani askerlik görevini tamamlayıp onurla ayrılma gibi bir sevinç.
Aynı zamanda sanki yeni görevlilerin katılımı için, yani ahz-ı asker, askere alım için çalınan tekbir ve tehlil sesleriyle dolu böyle neşeli bir davul ve musiki sesi duyuyor.
Yani ilk adamın gördüğü o yasın, kaosun yerini burada bir düzen, bir kutlama, bir görev bilinci alıyor anladığım kadarıyla. Peki onun bu manzaraya tepkisi nasıl oluyor?
İlk adamın tam tersi. O bu atmosferden büyük bir mutluluk ve ferahlık duyuyor. Hem kendi içindeki o sevinçle hem de etrafındaki insanların bu neşeli haliyle tam bir uyum içinde. Üstelik seyahatinin ticari yönü de iyi gidiyor, işleri yolunda ve tüm bunlar için sürekli Allah'a şükrediyor.
Bu ikinci adam da bir temsiliyet taşıyor tabii.
Elbette bu ikinci adam da metne göre inanan kişiyi yani mümini temsil ediyor. Yaratıcıyı, Cenab-ı Halık'ı tanıması ve tasdik etmesi onun bütün gerçeklik algısını yeniden yapılandırıyor adeta.
Peki bu müminin dünya görüşü nasıl özetleniyor metinde? O korkunç matemhanenin yerini ne alıyor onun gözünde?
Onun gözünde dünya artık bir yas evi değil, bir zikirhane-i Rahman, yani Rahman olan Allah'ın sürekli anıldığı, zikredildiği bir yer. Bir talimgahı beşer ve hayvan, yani insanların ve hayvanların eğitildiği, yeteneklerini geliştirdiği bir tür eğitim alanı ve bir meydanı imtihanı insu can, yani insanların ve cinlerin sınandığı, manevi olarak olgunlaştığı bir imtihan meydanı.
Bu bakış açısıyla hayatın zorlukları bile farklılaşıyor o zaman. Mesela ölümler.
Evet, ilk adam için korkunç cenazelerde ölümler. İnanan kişi içinse ölüm, yani vefatlar, bir son değil, bir terhisat, yani hayat vazifesini başarıyla tamamlamış olanların şerefli bir şekilde görevlerinden ayrılması, terhis olması gibi. Bu fani dünyadan manevi bir huzurla, gürültüsüz patırtısız başka, daha güzel bir aleme göçüyorlar ki yerlerine yeni görevliler gelsin, onlar da kendi vazifelerini yapsınlar.
Doğumlar da farklı anlam kazanıyor sanırım.
Aynen. Doğumlar yani tevellüdat ise bir tür ahzı asker, yani yeni görevlilerin silah altına alınması, hayata katılıp kendi vazifelerine başlamaları gibi görülüyor. Tüm canlılar bu perspektifte görevlerini şevkle yerine getiren mutlu askerler veya doğru yolda ilerleyen hallerinden memnun memurlar gibi.
Peki ya sesler? İlk adam sadece iniltiler, feryatlar duyuyordu.
İnanan kişi ise tamamen farklı sesler işitiyor. Bunlar ya göreve başlarken yapılan zikir ve tesbih sesleri, ya iş bitiminde paydosta hissedilen şükür ve ferahlama nidaları, ya da çalışmanın, üretmenin verdiği coşkudan doğan hoşnameler. Kısacası kainattaki her ses, her hareket ona anlamlı ve olumlu geliyor.
Her şey yerli yerinde gibi yani.
Evet, bütün varlıklar, yani mevcudat onun nazarında Çok cömert bir efendinin Seyyid-i Kerim ve çok merhametli bir sahibin Maliki Rahim, cana yakın hizmetkarları, onun dost memurları, onun güzelliklerini anlatan şirin kitapları haline geliyor. İşte bunun gibi pek çok ince, yüce, lezzetli ve tatlı hakikatler metne göre kişinin imanından dış dünyaya yansıyor, yani tecelli ediyor.
Gerçekten de geceyle gündüz gibi iki farklı dünya tablosu çiziliyor. Hikaye bu iki adamın karşılaşmasıyla devam ediyor sanırım, değil mi?
Evet, tam da öyle. Karşılaşıyorlar ve aralarında çok kritik bir diyalog geçiyor. İkinci yani Hüdabin, bilge adam, birinciye bakıp diyor ki, ya mı diyor sen divane olmuşsun.
Oldukça doğrudan.
Evet, belli ki içindeki çirkinlikler dışına vurmuş, senin algını bulandırmış. Öyle ki gülmeyi ağlamak sanıyorsun, şerefli bir terhis törenini soygun ve talan zannediyorsun. Aklını başına topla, kalbini temizle ki gözündeki bu musibetli perde kalksın da hakikati görebilesin. Ona adeta gördüğü o karanlık dünyanın kendi iç dünyasının bir yansıması olduğunu söylüyor. Algını değiştirirsen gerçeğin farklı görüneceğini anlatıyor.
Çok güçlü bir yüzleşme anı. Peki bu nasıl bir etki yaratıyor birinci adamda?
Birinci adam bu sözlerle sarsılıyor ve bir tür aydınlanma yaşıyor. Pişmanlıkla, yani nedamet ederek cevap veriyor. Evet haklısın, ben içkinin etkisiyle divane gibi olmuştum. Allah senden razı olsun, beni bu cehennem gibi durumdan kurtardın. Bu pişmanlık ve dönüşüm anı metnin ana mesajını iyice pekiştiriyor aslında. Hatta ikinci adamın bir argümanı daha var orada. Diyor ki, bu kadar adil, merhametli, halkını gözeten, güçlü, düzeni seven, şefkatli bir hükümdarın memleketi, üstelik bu kadar göz önünde ilerleme ve olgunluk eserleri gösteren bir yer, senin o kuruntularının gösterdiği gibi karma karışık, üzüntülü olamaz. Yani evrenin kendisindeki düzen ve güzellik de aslında inansızlığın o vehimlerini, kuruntularını çürütür demek istiyor.
Anladım. Tüm bu temsili hikaye ve diyalogtan sonra metin bizi nasıl bir sonuca ulaştırıyor? Yani en temel çıkarım ne oluyor bu karşılaştırmadan?
Metin bu iki adamın deneyimlerinden yola çıkarak çok net bir sonuca varıyor ve diyor ki, demek iman manevi bir tuğbayı cennet çekirdeğini taşıyor. Yani iman, içinde cennetin o meşhur tuğba ağacı gibi manevi güzelliklerin, sonsuz huzurun ve mutluluğun potansiyelini barındıran bir çekirdek gibidir.
Çok güzel bir benzetme.
Diğer taraftan ise küfür ise manevi bir zakkumu cehennem tohumunu saklıyor. Yani inançsızlık da içinde cehennemin o acı meyveli zakkum ağacı gibi manevi acıların, karanlığın, umutsuzluğun ve azabın tohumunu gizler.
Bu iki temel karşıtlığı ortaya koyduktan sonra metin oldukça kesin bir hükme varıyor. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır.
Yani gerçek güvenlik ve huzur ancak orada mı diyor?
Evet, metnin perspektifine göre gerçek kurtuluş, içsel güvenlik ve kalıcı esenlik ancak İslamiyet'in getirdiği imanla mümkündür. Bu sadece dünyevi bir huzur değil, aynı zamanda ebedi bir kurtuluş vaadi olarak da sunuluyor.
Öyleyse bu detaylı incelememizi şöyle bir toparlayalım. İkinci söz bize şunu söylüyor gibi anlıyorum. İnanç ve inançsızlık sadece kişisel birer tercih ya da soyut fikirler değil. Bunlar aynı zamanda gerçekliği deneyimleme biçimimizi temelden şekillendiren iki farklı mercek gibi.
Aynen, iki farklı gözlük gibi.
Biriyle bakınca dünya bir şenlik yerine, bir anlam deposuna, her varlığın bir görev üstlendiği uyumlu bir sisteme dönüşürken, diğeriyle bakınca aynı dünya bir yas evine, kaosa, anlamsızlığa ve sürekli bir tehdit algısına dönüşebiliyor. Alegorideki o iki adamın yolculuğu, adeta bu iki farklı bilinç halinin, iki farklı içsel dünyanın canlı bir portresini çiziyor bize.
Niyet, ancak imanla, yaratıcıyı tanımakla ve ona güvenmekle mümkün olabilir. Bu yüzden metin sonunda bir şükür ifadesiyle noktalanıyor. Elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemalil iman. Yani bize ihsan ettiği İslam dini ve mükemmel iman nimeti sebebiyle Allah'a hamdolsun. Bu son cümle metnin sunduğu bakış açısıyla imanın sadece bir dünya görüşü tercihi olmadığını, aynı zamanda elde edilebilecek en büyük nimet ve güvence olarak görüldüğünü de vurguluyor.
Katmanlı ve düşündürücü metni ele aldıktan sonra her zamanki gibi son sözü size, dinleyicimize bırakmak istiyoruz. Bu temsili hikaye, bu alegori size ne düşündürdü? Kendi hayatınıza şöyle bir baktığınızda, sahip olduğunuz inançların veya belki de inançsızlığınızın dünyaya nasıl gördüğünüzü, olayları nasıl yorumladığınızı ve genel ruh halinizi nasıl etkilediğini hiç fark ettiniz mi?
Önemli bir soru bu.
Evet, metnin iddia ettiği gibi içimizdeki o hudbin veya hüdabin bakış açısı, dışarıdaki gerçekliği algılayışımızı ne ölçüde şekillendiriyor olabilir? Acaba algımız yaşadığımız gerçekliği ne kadar yaratıyor, ne kadar sadece yansıtıyor? Belki de bu sorular üzerine biraz kafa yormak, kendi içsel manzaramızı, kendi dünyayı görüş biçimimizi daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir.